Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Vallahi gidiyor bu. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Evet. Minnoşlarım hazırlandı.
Koy onun içine.
Eymen Buram okula gidecek. Mihram oyun grubuna gidecek. Ben de bugün çıkacağım. Mihram'ı da hazırladım. Bu şekilde benim minnoşlarım. Hadi bakalım. Bugün inşallah Kubilay Hoca'da randevumuz var. Bir yandan dedik hep beraber çıkalım. Hem oyun grubuna gideriz, hem market alışverişimizi yaparız. Kubilay Hoca'ya da gideriz. Öyle yani. Meyra? Ne oldu? Çok tatlı oldu. Mihra göster bakayım üstünü. Çok merak ediyorum. Göster. Ay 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 harika. Eymen. Eymen üstüne bakayım. Sarı sana çok yakıştı. Evet arkadaşlar, yola çıkmış olduk. Birazdan oğluşumuzu okula bırakacağız inşallah. Sonrasında artık bir kahvaltı yapmaya gideriz değil mi?
Aynen sultanım. Kahvaltı sonra oyun grubu.
Ne gelmek
Bunu şu an demem hiç uygun değildi.
Ama siz bugün Eymen Burak, siz bugün çok güzel bir oyun alanına gideceksiniz.
<laughs>
Biliyorsun babacığım.
Evet. Ay ama ben bunu bir daha söylemeyeyim.
Evet. Ara ara okul şey yapıyor. Böyle yakınlarda mesela cami ziyareti yapıyorlar.
Aynen.
Ondan sonra bugün mesela oyun alanı, hayırlı yaşa babacığım.
Çok yaşa, hayırlı yaşa.
Büyük bir oyun alanına, top havuzlu böyle büyük bir yere götürüyorlar.
Aynen öyle.
Bakalım.
Aynen yani.
Söyleyeyim mi oyun alanları?
Evet.
Evet.
<laughs> Tipe bak.
Bugün Eymen Buram oyun alanına gidecek. Biz de sonrasında bir market yaparız değil mi? Bir şeyler yedikten sonra.
Tabii Mihra'nın oyun grubundan sonra.
Ha Mihran evet oyun grubu var. Ay hepsi birbirine <laughs> karıştı. Oyun grubundan sonra market yaparız. Sonra da zaten Kubilay Hoca'ya gideceğiz biliyorsunuz ki. Kontroller var bugün. İşte hani şu an bir gebelik için uygunluk var mı? Ona göre süreç konuşulacak. Öyle hayırlısı olsun inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz kahvaltıya geldik. Mihra. <laughs> Evet çocuklara bazlama tost söyledik. Ben de şöyle şu ton balıklıdan söyledim. Bir kere daha yemiştim. Çok lezzetli ve doyurucu oluyor. Ve o şekilde Burak da sanırım şu kavurmalı sandviçi söyledi. Yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam artık bakacağız. Ne oldu? Hop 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 hop. <laughs> Güzel kızım benim.
Kızım, nereye gidiyorsun sen? Hadi bize yer beğen bakalım. Hadi.
Hadi nerede oturalım? Nerede oturak Mihra? Hadi seç bize bakayım bir yer.
Rahatsız mı bir yandan? Burada ne varmış?
Evet. Bak.
Ne varmış? Şömine varmış.
Ay.
Ay kaç tane balık varmış sayalım mı? Bak. Bir balık burada varmış. Şu balık mı sence? Şu. Ha bak o aradan bir tane çıkıyor. Gel buraya, sen ne yapıyorsun orada?
Evet canlar, ben Mihroş'la aşağıdaydım. Oyun grubumuzu yaptık.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi. Meyra da oyun alanındaydı değil mi?
Hı hı.
O nasıl geçti?
O da çok güzel geçti.
Evet bugün bir de kalabalık diye bu sefer sen de yanındaydın.
Biraz acıktı. Evet.
Normalde oyun ablası oluyor, ona bırakabiliyoruz.
Evet evet.
Ama evet, yoğun olunca oyun ablası sadece bir çocuğa bakamıyor.
Mamasını içti annesi sonra. Gideceğiz şimdi, bekle.
O yüzden Burak da yanındaydı.
Markete.
<laughs> Evet, şimdi buranın kafesi var. Oturuyoruz.
Evet.
Biraz keyif yapacağız. Sonra artık markete gideceğiz inşallah.
Gençler, biz alışveriş yapmaya geldik. File marketteyiz. Kızım ne oldu? Ne oldu bakalım? Mihram da orada annesini bekliyor. Sultanım da şurada kıvırcık mıvırcık alıyor. Ya sen de bey pazarcısın değil mi? Gençler bakın ne göstereceğim. Haras çifte kavrulmuş tahin 64.90 300 gram. Servet Fethiye tahini 295 lira. Tek kavrulmuş, çift kavrulmuş. Ya abi şu ürünle şu ürünün farkını biri bana anlatsın ya. Tamam. Yani Fethiye tahini çok güzel biliyoruz ama bu kadar da fark olur mu ya? Ya bakın Koska. Koska esmer tahin 114.50. Enteresan. Evet, Beyza Hanım ürünlerimizi alıyor. Sonra ne yapacağız?
Şunu kesin deneyin.
Evet.
O kadar güzel. Şu süt mısır çeşme, şu toplar.
Süt mısır yazan. Acayip güzel.
Müthiş bir şey.
Mihra, ne oldu güzel kızım?
Ben onun koca.
Tamam, anne sana getirsin, sen koy, tamam mı?
Nerede?
Birazdan.
Sen bana yardım edecek mi?
<laughs> Ediyor zaten annesi.
Edecek mi sen bana yardım?
Tamam. Hadi bakalım ben sana ne vereyim.
Devam edelim mi ileri doğru? Meyra. Biz buradayız. Pişt. Pişt. Fıstık. Fıstık.
Bizim cipslerden.
Hadi bakalım. Evet, burayı bitirip Kubilay hocamıza gideceğiz gençler.
Aa, bak şundan alalım.
Mihra. Evet, şekersiz Çamlıca candır.
Evet. Baksana slipler geçen 64 liraya falan mı almıştık ne? Şimdi 94 lira olmuş.
Evet. Vay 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 vay. Evet. Geldim geldim. Efendim kızım. Gofret. Ya da pardon, bisküvi. Püskevit, püskevit. Tamam, anne ne alırsa o. Tamam mı? Hadi bakalım. Efendim. Her yer çikolata kızım. Aa bak, Harras'ın fingerleri varmış hayatım.
Aa, baksana aşkım şu mozaikliği mi alsaydık, onu bırakayım.
Finger bisküvi. Ha, tutku gibi o da.
Bakalım. Tamam, şunu alayım, şunu bırakayım.
Şurada.
Aynen.
Kız sen ne yapıyorsun kız? Gençler bakın, Dubai çikolatası var burada. Burada da kadayıflı Antep fıstığı ezmesi yapmışlar. Direkt evde çikolatanızı kalıba koyun. Bunu da koyun. Üstüne de çikolata yapın. Alın size Dubai çikolatası. Bakın bu 279 liraymış. Bu 250 liraymış. Ama tabi bakarsanız Dubai çikolatası 195 gram, bu 200 gram. Bunun çoğunluğunun da çikolata olduğunu varsayarsak buradan iki tane Dubai çikolatası çıkabilir yani. Evet, Ankara Tüp Bebek Merkezimize geldik. Kubilay hocamızın yanına, kontrolümüze. Hadi bakalım, yürüyün bakalım. Hey gidi, buraya ilk geldiğimizde Meyra'mız yoktu. Mihra'mız ufacıktı. Şimdi Meyra'mız var. Yenisini planlıyoruz. Hadi babacığım yürü bakalım. Hadi gel takip et beni. Hadi bismillah. Bakın burada kedi yuvası varmış, maması varmış. Hadi bakalım.
Şu an ışık biraz kötü ama ben yine de dedim ki şimdi unutmadan bir geri bildirim yapayım. Evet, benim kızım neler yaptı oyun grubunda, göster bakayım. Aslında daha çok pul vardı da döküldü şimdi. Evet. Nerede yaptı?
Bu burada.
Evet. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Sonra koşa koşa hemen gittik tüp bebek merkezine. Zaten 10 dakika falan kalmıştı. Çocuklarla dedik hızlıca gidelim.
Kontrollerimi oldum. İşte gebelik için şu an uygunluk var mı? İşte rahme bakıyorlar, her şeye bakıyorlar. Her şey çok şükür normal, hiçbir sıkıntı yok. Birkaç hafta içinde inşallah ilaçlarıma başlanacak. Öyle yani aslında sadece şu an bekliyoruz. Dediğim gibi hani tüp bebek yapanlar daha iyi anlar zaten bu süreçte. Bekleyeceğiz. Birkaç hafta içinde de inşallah ilaçlarıma başlayarak süreci tam başlatmış olacağız. Öyle yani, heyecanlıyız efendim. Ay çok güzel.
Ben yaptım bunu.
Evet. Aslında böyle tüp bebek öncesi bir tatile gidesimiz var.
Oradan gidiyorum ben.
Ya da böyle ilaç tedavisine başladıktan sonra tatile gideriz diye düşündük.
Oradan.
Çünkü ilaç tedavisi 2 hafta sürüyor. Yani 2 hafta boyunca o süreçte de gidebiliriz.
Oradan gidiyorum.
Su mu istiyorsun? Hemen geliyor hanımefendi. Al bakalım.
İşte.
Sen tutabilirsin. Sen tutabilirsin. Ne oldu? Birazdan anneciğim. Evet, bu şekilde yani her şey yolunda çok şükür. Öyle arkadaşlar. Bu arada yani yazanlar oluyor bize, tüp bebek sürecine başladık ya da isteyenler oluyor. Rabbim herkese en hayırlısını nasip etsin. İsteyen herkese nasip etsin inşallah. Öyle yani.
Ben oradan gidiyorum.
Ama o su değil mi?
O evet.
<laughs> O evet.
Evet, oradan gidiyorum.
<laughs> Bunun şu tepkileri beni bitiriyor. Bak düştü, gördün mü?
Oradan gidiyorum.
Dur anneciğim bak. Ay bak sana ne vereceğim.
Ne verdim?
Aa, üfle içine.
Oradan gidiyorum.
Su verdim ben sana ama. Verdim ben sana su. Şimdi birazdan Eymen Buğra'mı alacağız. Ondan sonra eve gideceğiz arkadaşlar. Hem marketi gösteririm. Hem ya evde pratik bir şey yapacağız hızlıca. Mantı almamıştım marketten. Hani çok uzun süre dışarıda mı kalır diye emin olamadım. Belki yolda bir hemen fileden falan mantı alıp evde hızlıca onu da yapabiliriz. Ya da dışarıdan yeriz ama muhtemelen eve gider yaparız. Çünkü ya biz gerçekten şu dışarıda yeme olayı bizi böyle şey yapıyor. Hani mecburiyetten yiyoruz artık böyle, hani bir şey oldu mu ya da çok geç eve varacaksak, evde yapamadıysak artık hep böyle mecburiyetten yemiş oluyoruz. Zaten çok fazla seçeneğimiz olmuyor. O yüzden de yani genelde evde yapmayı tercih ediyoruz ama bakalım. Yani en pratiği bile olsa evde yiyelim kafasındayız artık. Yani resmen bu şeye geldik. Eskiden çok fazla dışarıdan yiyorduk. Dışarıdan şey yapıyorduk. Ama bu eve geçtiğimizden beri her şey hep böyle sürekli, yani en pratiği bile olsa evde yapalım kafasındayız. O şekilde arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, Eymen Buğra'mızı aldık. Eve geldik. Şimdi size market alışverişimizi göstereceğim. Şöyle evde bayağı eksik vardı. Ben dün bir de mutfak dolap işlerimi falan hallettim. Buzdolabımı falan mı istedim. Dedim şimdi böyle temiz temiz yerleştiririm. Şöyle brokoli aldık.
Ondan sonra taze soğan, yeşil soğan yani.
Soğan mı?
Soğan. <laughs> Şöyle çilek gördüm. Çilek alayım dedim. Şöyle. Güzel de duruyorlar. Ondan sonra şöyle kırmızı biberimiz var. Şöyle biraz kivi aldım. Ondan sonracığıma şurada şöyle yapayım. Salatalığımız var. Çok az havuç aldım. Evde de zaten vardı. Ama dedim birazcık daha alayım. Şöyle burgu makarna. Sonra şu minik boncuk makarnalardan aldım. Dedim hani bir anda makarna salatası yapasım gelir, bulunsun. Yine şöyle burgu makarna. Şöyle patatesimiz var. Ondan sonra şöyle kıvırcık aldık. Yani bayağı sebze meyve eksiğimiz vardı yani. Şöyle yeşil biber, köy biberi. Burada rokamız var. Maydanoz vardı. Maydanoz almadım. Sonra böyle domates. Normalde pembe domates almaya başlamıştım ama bu sefer kötüydü pembe domates. O yüzden almadım. Sonra şurada soğanımız var. Şöyle tatlı patates aldık. Bu çok güzel, lezzetli oluyor. Bunu böyle bazen kanatın falan yanına yapıyorum. Çok lezzetli oluyor.
Efsane oluyor.
Şöyle dörtlü bir süt paketimiz var. Sonra bunu markette göstermiştim size. Bu o kadar <laughs> lezzetli ki direkt iki paket aldım. Çok çok güzel arkadaş. Şöyle süt ne ya? Süt mısır <laughs> çeşnili cipslerden arkadaşlar. Şundan direkt dediğim gibi iki paket aldım. Bunları ya benim meşhur her <laughs> alışverişte misafir önüne koymalık eşyalar alışverişim gibi bir şey oluyor. Ama bitiyor. Yani her alışverişte gerçekten ondan önceki alışverişte yaptığım şeyler bitmiş oluyor. Çünkü hani özel bir hani mesela kahvaltı ya da akşam yemeği misafiri gelmese bile de komşularımız gelip gidiyor. Biz gidip geliyoruz. O yüzden bu şekilde hep bulunduruyorum. Şöyle kremalı bisküvi aldım. Uzun zamandır bunlardan almıyordum. Bunları da Haras çıkarmış. Bir de şöyle biskreme benzeyenlerden aldım. Bunlar bir de böyle kendileri böyle paket halinde olduğu için çok iyi oluyor. Ondan sonra klasik her alışverişte şu jelibondan alıyorum. Şu jelibondan. Bir tane daha vardı ama bulamadım şimdi. Neyse. Sandviç ekmeği aldık. Bu şekilde. Sonra şöyle tam buğday ekmeği var.
Her alışverişimin vazgeçilmezi ıspanak. Çocuklar çok seviyor. Ha, şurada bakın. Bir de şundan aldık. Bunlar zaten hep böyle üçü yan yana oluyor. Üçünü birden alıyorum. Bebeto'nun. Şöyle mantarımızı aldık. Bu sefer mesela şey almadım. Karnabahar almadım. Bir de neydi o? Bir şey daha vardı. Onu da almadım. Yani her hafta değiştiriyorum genelde sebzeleri ki sıkılmayalım. Şöyle krema aldım. Birisi hem tatlılara olan kremadan, diğeri de sadece yani yemek ve soslar için olan kremadan. Bundan ikişer tane aldım ama şu an sadece ikisinden gördüm. Şu Haras'ın hindi fümesinden aldım. Ondan sonra şu hindi salamdan aldım. Şöyle muz. Biz tabii birazcık yedik. Bizimkiler tam muzcu. Şöyle yufka aldım. Geçen yufka almıştım. Hem börek yaptım bize. Hem buzluğa kalem börek yaptım ama kalem börekler de bitti. Hafta sonu kahvaltısında yemiştik. Dedim şöyle alayım, tekrardan yapayım, buzluğa atayım. Şu çıtır simitlerden, kıtır simitlerden aldım. Bunlar da güzel oluyor. Kahvelerime sıktım. Kremadan direkt iki tane almış oldum. Şöyle parlatıcımız var. Bulmuşken bir tane bolçi aldık. Kolot peynirimiz. Şöyle ekmeğimizden aldık yine. Bir tane daha salam çıktı. Sonra lotusum artık dibini görmeye başladı. Bir tane şöyle lotus aldık. Şöyle süzme peynir aslında evde vardı ama dedim şimdi ben böyle yufkayla falan bir şeyler hazırlayacağım buzluğa. En azından dedim bulunsun yani. Bitebilir çünkü bir de lazım olacak. Şöyle un aldık. Tomurcuğumuz bitmişti. Tomurcuk aldık. Şurada şu diğer kremalar var. Şurada da şu prebiyotikli yeşil çay. Bunu görünce almak istedim. Bunlar şu waffle'lardan. Almanya'da çok fazla alırdım. Çok severdim. Umarım bunlar da güzeldir. Bakalım deneyeceğiz. Direkt hatta yani bir paket bile almadım. Direkt iki tane <laughs> aldım. Yani patateslerden aldım. Bunlar da çok güzel oluyor. Ben geçen bunu şey yaptım. Haşladım önce. Dışını güzelce böyle fırçayla temizledim. Ama tabii dışı kabuğu kaldı yine. Neyse sonra haşladım. Haşladıktan sonra tereyağıyla sıvı yağ böyle birazcık bronzlaştırana kadar tavada bıraktım. Sonra bunları ekledim. Bir güzel böyle cızbız yaptım her yerine. Üstüne de şu kajun baharatı var ya içinde. Sarımsağı böyle kenarda bir soslu tavada sarımsağı sıvı yağ kavurdum. Krema ekledim. İçindeki o kajun baharatından ekledim. Bir de kendi kajun baharatımdan ekledim. Üstüne böyle koydum. Çok lezzetliydi. Haberiniz olsun. Böyle yemekte ekstra bir aperatif olaraktan yapabilirsiniz.
Şöyle beyaz sirkemiz var. Kavala kurabiyesi. Biz bunu, ay yanlış tutuyorum. Biz bunu geçen almıştık. O kadar lezzetli ki anlatamam size. Gerçekten bayıldık bunun tadına. Önerimdir. Ne bunun markası? Bella Farina diyor. Tarçınlı kurabiye de bu arada güzel ama o bizde daha hala var diye almadık. Şöyle labne peyniri aldık. Sonra domates salçamız. 2 tane beyaz çikolata. Şöyle Çamlıca şekersizimiz var. Bunlardan aldık. Buzdolabı poşeti. Fiyatı 17,5 lira falan da direkt 4 tane aldık. Esmer toz şeker aldım. Yine lazım olur diye. Sonra kornişon turşusu. Aa, bunu Burak almış mı? Ben almadı sanıyordum. Kadayıflı Antep fıstığı ezmesi. Denemek lazım. Aslında açıp koklasam mı? Ben bu arada çok güzel bir çikolata kalıbı aldım. Tam böyle bildiğiniz Dubai çikolatası kalıbı. Şey yapasım var aslında, böyle beyaz çikolata. İçine lotuslu kadayıflı bir şey. Sonra yine üstü beyaz çikolata. Ah, bu harika. Tam sevdiğim tarzda kokuyor. Kıvamı da sanki öyleymiş gibi. Yani böyle kuru kuru durmuyor. Kesinlikle güzel kokuyor. Ama tabii denemem lazım. Direkt yani kadayıfı içinde hazır ha. Yani hiç uğraşmıyorsunuz. Neyse. Pekmez aldık. Aldıklarımız bu şekildeydi. Ben şimdi şunları kaldırayım güzelce bir. Ondan sonracığıma çocuklarla oyun oynarız. Zaten Eymen Buran İngilizce dersi var. Ona katılacak. İngilizce dersinden sonra da parmak boyası sözü verdim. Kızları yatırıp birlikte parmak boyası yapacağız Eymen'le. Öyle yani şu an o aktiviteler var ama ilk önce şunları birazcık birlikte kaldıralım. Bugün de böyle bitmiş oluyor.
Kargo geldi. Allah'ım şuna bakar mısınız? O kadar güzel bir oyun evi aldım ki çocuklara. Ben zaten bakıyordum. Ama Trendyol'da böyle hani nasıl diyeyim, uygun fiyatlı olanlar böyle aşırı cırtlak. Bu da bu arada uygun fiyatlı ama mesela onlara bakıyordum. Aşırı cırtlak pembeler, içinde hiçbir şey yok. Yani bir iki masa, sandalye, o kadar. Hiçbir şey yok yoksa. Bu da aynı fiyataydı ama şu içeriğine, şu detaylara bakar mısınız? Şimdi bütün odaları göstereyim. Ben bir de ekstradan şu ahşap figürlerden aldım. Bakın yani lavabodaki o havluya kadar bütün detaylar, işte çerçevelerine kadar o kadar tatlı geldi ki.